Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz rengarenk iplerle güzel bir iki şiş patik modeli öreceğiz. Böyle elinizde kalmış çok az ipleri bu modelde değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde ben de bu iplerimle güzel bir tabanı dikişsiz iki şiş patik modeli ördüm. Şimdi birlikte yapımına başlayalım. Evet, 18 ilmek atarak başlıyoruz. Tek şiş üzerine ilmeklerimi atıyorum. Böyle toplamda 18 ilmek atalım. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğe kadar böyle örelim. Son ilmeğe geldim. Bunu düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi ön yüze geçelim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Her zaman son ilmeği düz, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum. Ve haroşa sırasını bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Böyle toplamda 30 diş haroşa sırası örelim. 30. sırayı örgünün ön yüzünden tamamladıktan sonra bekleyelim. Evet, sıralarımı tamamladım ben. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Haroşa sıralarını sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 ve 30. 30. sırayı örgünün ön yüzünden ördüm. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde pembe rengimi bağlıyorum. Şimdi burada pembe rengimize geçiş yapıyoruz. Renk geçişlerinde ilk ilmeği de örelim. İlmekleri ters olarak örüyorum. Son 5 ilmek kalana kadar örelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim kaldı. Bu ilmeği örmeden aldım. Şu arada boşluk oluşmasın diye örgümü çevirdim. Yine örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Burada 5 tane mavi renkli ilmeğim örülmedi. Diğer ilmeklerimi, pembe renkli ilmeklerimi örüyorum. Başa kadar gitmedim bakın.
Sıra sonuna kadar böyle örüyoruz. Yine ilmekleri ters olarak örüyoruz. Son ilmeğimizi düz örelim. Bu şekilde tamamladık. Örgümü çevirdim. Yine pembe rengimle devam ediyorum. Bu sefer 4 ilmek kala geri döneceğiz. Bu ilmeğimi de örüyorum. 4 ilmeğim kaldı. 4 ilmeğimi örmeden geriye döneceğim. Şurada bir boşluk oluşmasın diye dönme yerlerinde buradan 4. ilmeği örmeden aldım. Örgümü çevirdim. Bunu yine örmeden bu şişimi aldım. Ve pembe renkli ilmeklerimi örüyorum. Evet, iki diş haroşa sırası pembe rengimizle ördük. İlk sırada 5 ilmek kala geri döndük. İkinci sırada 4 ilmek kala geri döndük. Bu şekilde bakın. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Pembe rengimi burada kesiyorum. Ben patiğimi renk renk ördüğüm için sıralarını bunu burada kestim. Şu şekilde düğümleyelim. Ve mavi rengimle devam edeceğim şimdi. Örgümün arka yüzündeyim. Renk geçişlerinde her zaman ilk ilmeği örelim. Sonrasında devam ediyorum. İlmekleri ters olarak örüyorum. Patiğimizde paraşö örgüyü uyguladım ben. Böyle ilmeklerin tamamını örüyoruz mavi rengimizle. Sırayı tamamladım. Renk geçişimi yaptım. Örgümü çevirdim. Bakın şöyle. Yine mavi rengimle örmeye devam ediyorum. Bir diş haroşa sırası öreceğiz mavi rengimizde. Ve mavi rengimizde örerken ilmeklerin tamamını örüyoruz. Sırayı böyle tamamladım. Sıramı tamamladım. Şimdi farklı bir renge geçeceğim. O rengimle de aynı şekilde öreceğim. 5 ilmek kala geri döneceğim. İkinci sırasında 4 ilmek kala geri dönüp sonrasında mavi rengime geçeceğim. Mavi rengimle ilmeklerin tamamını örüyorum. Şöyle patiğimin üstünde de göstermek istiyorum. Örnek patiğimin. Bakın bu şekilde.
Pembe rengimle başlamıştım. Sonra sarı renge geçtim ben. Her sırada elimde kalan az ipleri kullandım ben. Hem de iplerimi burada kullanmış, harcamış oldum. Değerlendirmiş oldum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece pembe renkte de yapabilirsiniz. Sadece krem renkte de yapabilirsiniz şu kısımları. Tek renk ya da iki renkte kullanabilirsiniz. Ben her sırasında farklı yaptım. Mavi renkle örerken ilmeklerin tamamını örüyoruz. Bu şekilde. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa bu modeli yaptım. Siz 37, 38, 39 ayak numaraları için örüyorsanız bu model sayısını 10 yapabilirsiniz. 12 yapabilirsiniz. Yine buradaki haroşa sıralarında fazla yapabilirsiniz büyük ayak numaraları için. Böyle 8 tane modelimi yaptıktan sonra sadece mavi rengime geçtim ve mavi rengimle yine 29 diş haroşa sırası örelim. 30. sırayı birlikte öreceğiz. Evet, sıralarımı tamamladım. Sizlere şöyle göstereyim. Bakın. Renkli modellerimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa. Sonrasında 29 diş haroşa sırası ördüm. Ve şu an 30. sırayı öreceğiz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve ilmekleri birlikte kapatalım. 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. Bu şekilde bakın ilmeklerimizi kapattık. Bütün ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Son ilmeğe geldim. Onu şöyle bir kere ters olarak ördüm. Ve ipimizi şöyle kısa olarak kesiyoruz. Bu şekilde tamamlamış oldum bakın örgümü. Şimdi şu kenardan öncelikle ilmek alarak bu kısmını, ayağa giyilen kısmını öreceğiz. Sonrasında taban kısmını birlikte öreceğiz. Şöyle patiğimde sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu kısmını öreceğiz şimdi ilmek alarak. Şu kenarlardan dilerseniz tığ ile ilmek çıkartabilirsiniz. Dilerseniz örerek de aynı zamanda ilmek çıkartabilirsiniz. Ben şu şekilde yapıyorum. Bakın şöyle düz kenarımız var. Düz kenarın bu tarafta bana doğru olan, yani ön taraftaki tek ilmeğini alıyorum. Şöyle böyle şişime topluyorum. Dediğim gibi bunu dilerseniz şöyle yaparak örerek de alabilirsiniz iple. Bana böyle daha kolay geldiği için böyle yapıyorum. Her sıradaki ilmeği alarak böyle ilerleyelim. Şu şekilde ilmeklerimi aldım. Arka tarafı çeviriyorum. Şöyle ipimle bir tane ilmek atarak hem ipimi buraya sabitlemiş, bağlamış oluyorum. Bu ilmekle ilk ilmeği birlikte şöyle ters olarak örelim.
Ve devam edelim örmeye. İlmekleri ters olarak örüyorum. Böyle sıra sonuna kadar örelim. Evet, şimdi örgümün ön yüzüne geldim. 26 tane ilmeğimi tek tek örüyorum. Yine haroşa örgüyü uyguluyoruz. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum. Böyle 26 tane ilmeğimizi örelim. 26 tane ilmeğimi böyle ördüm. Şimdi 2 2 örüyorum. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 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 Böyle 26 ilmek kalana kadar örmeye devam ediyoruz. 26 tane ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Şimdi bunları tek tek örüyorum. İlmek eksiltiyoruz burada. Orta kısımda 2 2 örerek ilmeklerimizi eksilttik. Şimdi tek tek örüyoruz. Sırayı böyle tamamlayalım. Örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzde ilmekleri tek tek örelim. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi 28 tane ilmeğimi örüyorum. Tek tek 28 tane ilmeği örelim. 28 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Şimdi 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Geriye 28 tane ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Bunları tek tek örelim. Böylece sırayı tamamlayalım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde ilmekleri tek tek örelim ve örgümüzün ön yüzüne geçiş yapalım. Evet, örgümün ön yüzüne geçtim. Elimde şu an 58 tane ilmeğim var. 58 ilmekle artık burada örgümü bitiriyorum. 58 ilmek benim için yeterli. 2 ilmeği birlikte ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi kapatarak ilerleyelim. Çok sıkı bir kapatma işlemi yapmayalım. Gevşek olsun, hafif. Çünkü burası patiğimizin ayağa giyilen kısmı. Esnek olması önemli. Böyle devam edelim.
Son ilmeğimi de bir kere ters olarak ördüm. İpimi burada şu şekilde kestim. Bu kısmını tamamlamış olduk. Burası patiğimizin ayağı giyilen kısmıydı. Şimdi şu taban kısmından ilmek alacağız. Orayı sizlere daha iyi, daha net gösterebilmek için bu şişlerimle değil, şu misinalı şişlerimle öreceğim. Bu örnek patiğimizi örerken yine aynı şişlerle örmüştüm. Şimdi kolay olsun anlatması diye bu şişlerime geçiyorum. Yine aynı 3 milimetre. Şöyle bu taraftan ilmeklerimizi yine aynı şekilde aldım ben. Her sıranın başındaki bakın şöyle şu ilmekleri aldım. Şöyle de alabilirsiniz. Böyle de alabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa şöyle dediğim gibi böyle istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Böyle ilmekleri aldım ve toplamda 3 diş haroşa sırası ördüm. 3 diş haroşa sırası örelim ilmekleri aldıktan sonra taban kısmını birlikte örelim. Evet, bakın bu şekilde ilmeklerimi aldım. Sonrasında 3 diş haroşa sırası ördüm. Yine aynı burada yaptığımız şekilde ilmekleri aldım ve sonrasında örmeye başladım. Burada hiç eksiltme yapmadık. İlmeklerin hepsini aldığım ilmeklerin hepsini ördüm. 3 diş haroşa sırası ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi taban kısmını birlikte öreceğiz. Tabana 11 ilmek ayırdım ben. 36 bu kenara, 36 ilmek de bu kenara ayırdım. Yani 3'e böldüm ilmeklerimi. Şimdi 36 tane ilmeğimi tek tek öreceğim. Şöyle 36 tane ilmeği tek tek örelim. Ayırdığım ortadaki 11 ilmeğe kadar. 36 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi ortadaki 11 ilmeği örüyoruz. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesini ördüm. Sonuncu 11. ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü çevirdim. Başa kadar gitmedim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tanesini ördüm. Sonuncu ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü çevirdim. Bu şekilde. Yine başa kadar gitmiyorum. 11 ilmek üzerinden örgümü devam ettiriyorum. Bunu her defasında sayabilirsiniz. Saymadan da örebilirsiniz. Sonuncu ilmeğin yeri zaten bakın belli.
11. ilmeğe geldim. Bununla buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Bakın bu şekilde ilmeklerin yerleri belli zaten. Örgümü çevirdim. Yine 11. ilmeğe kadar örüyorum. Sonuncu ilmeğime geldim. Bu ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü çevirdim. Böyle 11 ilmek üzerinden örmeye devam edeceğiz. Şöyle taban kısmında sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde örerek ilerleyelim. Bu tarafta 5, ortada 11, bu tarafta 5 ilmek kalana kadar devam edelim. Evet, bu şekilde taban kısmını örerek geldim. Şimdi bu tarafta 5, bu tarafta ortada 11, bu tarafta 5 ilmeğim kaldı. Şimdi kenarlarda yaptığımız işlemi aynı devam edeceğim ve ortadaki ilmekleri de aynı zamanda eksilterek ilerleyeceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Sonrasında tek tek örüyorum. 3 ilmek kala 2 ilmeği daha birlikte ördüm. Sonrasında kenarda yaptığım işlemi devam ettiriyorum. Örgümü çevirdim. Arka kısımda aynen örüyorum. Ortadaki ilmeklerde eksiltme yok. Kenarda yaptığım işlemi devam ettiriyorum. Örgümü çevirdim. Kenarda 4, kenarda 4, ortada 2, 4, 6, 8, 9 ilmeğim kaldı. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Tek tek örüyorum. Sonrasında 3 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kenarlarda yaptığım işlemi devam ettiriyorum. Örgümü çevirdim. Arka kısımda ortadaki ilmekleri tek tek örüyorum. Kenarlarda yaptığım işlemi devam ettiriyorum. Örgümü çevirdim. Bu tarafta 3, bu tarafta 3, ortada 2, 4, 6, 7 tane ilmeğim kaldı. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Tek ördüm. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kenardaki ilmeklerime aynı işlemi uyguladım. Örgümü çevirdim. Arkada tek tek örüyorum ortadaki ilmekleri.
Son ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak kenarı aynı şekilde devam ettirdim. Ön yüze geçtim. Bu kenarda 2, ortada bakın 5, bu kenarda 2 ilmeğim kaldı. Hem kenarları eksiltiyoruz hem de ortadaki ilmekleri. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonrasında burada bakın 3 tane ilmeğim var. Üçünü birlikte örüyorum. Son ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ördüm. Örgümü çevirdim. Kenardaki ilmeklere yine aynı işlemi uyguladım. Örgümü çevirdim. Bu kenarda 1, bu kenarda 1, ortada 3 tane ilmeğim kaldı. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonrasında geriye kalan 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ters ördüm. Örgümü çevirdim. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ters ördüm. Burada ipimi biraz uzun keseceğim. Yukarıya doğru dikmek için kullanacağım. Şöyle ilmeğimi çektim. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim sizlere de. Şimdi tersinden şu kısmını dikelim. İpime iğnemi geçirdim. Şöyle. İç taraftaki ilmekleri alarak dikimini yapıyorum. Böyle yukarıya doğru dikelim. Bu şekilde patiğimi tamamlamış oldum. Örgüsünü, dikimini. Gerçekten güzel bir model oldu. Benim yaptığım bu patik 35, 36, 37 ayak numaraları olur. Diğer ayak numaraları için dediğim gibi sıra sayılarında fazlalık yapabilirsiniz. Buradaki sıra sayılarında da ve şu örnekleri de 10'a çıkartabilirsiniz. Ben burada 8 defa ördüm. Onu 10 yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok kolay bir model. Her ayak numarasına da uygulaması oldukça kolay. Bu şekilde taban kısmı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.